Bir de bu yeni gelinin şımarıklığı çıktı. Yürü hadi yürü.
Sen de iyi denk geldin kız.
Derdin biri bitiyor, biri başlıyor.
Hançer, Cihan'dan uzak durmaya devam edecek. Çünkü zoraki bir evlilikten dolayı Cihan'a duygularını dile getiremeyecek. Cihan, her gün daha da derin bir şekilde Hançer'e aşık olacak ancak korkusu yüzünden duygularını açıklamaktan çekinecek. Ancak Cihan, sonunda içinde biriktirdiği duyguları kontrol edemeyip aşkını itiraf edecek. Romantik bir sürprizle Hançer'e ne kadar çok sevdiğini gösterecek. Hançer, Cihan'ı sevse de bunu dile getiremeyecek. Ancak Cihan'ı sevdiği için olumlu bir yanıt verecek. Bu şekilde Hançer ile Cihan bir araya gelecek. Hançer, beklenmedik bir şekilde hamile kalacak. Cihan, bu habere sevinçle karşılık verecek ve Hançer'e yaptığı hatalar için özür dileyecek. Hançer ise Cihan'ı affedecek. Cihan, sağlıklı bir bebek dileğiyle Hançer'e seslenecek. Çünkü soyunun devamını isteyecek. Bu nedenle cinsiyet ayrımı yapmayacak. Diğer yandan Beyza, aldırdığı bebeği için pişmanlık duyacak ve bu kez Hançer'e karşı kötülükler yapacak. Ancak şans eseri kötülüklerinde başarısız olacak.